Merhaba, dolar T L otuz üç onları gördü, otuz üç on altıları gördü hatta. Neden peki dolarda bir anda hareketlilik başladı? En son durumda da konuştuk. Cumhurbaşkanı'nın açıklamasıyla birlikte doların hareketlenmesi normal. İç siyasete yönelik verilen bu mesajlarla birlikte aslında yukarı yönün gelebileceğini ya da Merkez Bankası'nın kasası dolmuşken hazır piyasalarda da çok büyük hareketlilik yokken bu cümleleri kurduğunu düşünüyorum. Ama sonuçları ne olur derseniz sonuçlarının ne olduğunu gördük. Dünyada aslında İsrail lobisinin yönettiği bir dünya var. Bunu da tabii ki çok iyi yönettiklerini düşünürsek, yani biz ne kadar onlara karşı yaptırım ya da başka enstrümanlar kullanmaya çalışsak da karşımızda Avrupa'yı, Batı'yı ya da Amerika'yı bulacağız. Yani direkt kendiniz İsrail'le mücadele edemiyorsunuz. Onun arkasındaki güçlerle mücadele etmeniz lazım. O yüzden Cumhurbaşkanı'nın söylediği aslında yapabiliriz, bir gece ansızın gelebiliriz dediğinin imkanının olmadığını kendisinde bildiğini söylemek gerek. Çünkü Rusya bile Ukrayna ile baş edememişken biz bir savaş açıp da bütün dünya ile yapamayacağımıza göre, hele de bu kadar kötü ekonomik koşullarda bu cümleleri kurmanın da bir mantığı olmadığını o gün de söyledim. Hala aynı fikirdeyim. Peki neden bu cümleler kuruluyor? Çünkü iç siyasette oy kaybı var ve bu oy kaybını konsolide edebilmenin en iyi yolu da bu. Bunu da bildikleri için yine deniyorlar ama sonuçta öyle bir ekonomik kriz var ki insanların iç siyasette buna kanacağını düşünmüyorum. Ama genel duruma baktığımızda dolar T L'de ve piyasadaki hareketlenmeyi sağladı mı derseniz evet, doları yukarı yönlü itiyor. Bu da demektir ki yaptığınız hamle iç piyasaya zarar veriyor ama hangi tarafta bir kazancınız var onu da ileride göreceğiz.